Behlül Dana Hazretleri mezarlığa gitti. Aslında mezarlar insana en güzel nasihat eden yerler. Geçen mezarlıktayım. Telefon geldi. Buyurun dedim. Gece gitmedik tabii, gündüz. Buyurun dedim. Dedi hocam dedi nasılsınız? İyiyiz kardeş dedim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim dedi. Hocam dedi nerelerdesiniz dedi. Sorma dedim, çok acayip bir yerdeyim. Hayırdır hocam dedi. Dedim kardeş burada milletvekilleri var. Belediye başkanları var. Valiler var. Zenginler var. Fakirler var. Fabrikatörler var. Dünyayı mala değişme var. E ben konuşuyorum, onlar dinliyor. Hiç sesleri çıkmıyor dedim ya. Kuzu gibi. Dedi hocam sen neredesin dedi ya. Mezardayım dedim. Tak kapattı korkudan. Öldüğümü zannetti, ne yaptı mübarek adam. Ya amiri, memuru, valisi, kaymakamı, padişahı, kralı, zengini, fabrikatörü, efendim üstüm kirlemesin diye böyle şöyle üstüne başına dikkat edenler, arabasını, arabam kirlemesin diye, arabamı kirlettin niye kirlettin diye kavga edenlerin bile hepsi orada kuzu gibi yatıyorlar toprağın altında abi. Ne evleri kalmış, ne barkları, ne fabrikatörlükleri, ne zenginlikleri, ne makamları, ne şanları, ne şöhretleri. Unutulmuşlar, unutuldukları bile ne yapılmış cemaat-i müslimin? Unutulmuş. Sen de unutulacaksın hacı abi. Oğlunla kızın gelecek, kabrin başında yalandan ha. Aşkım kebap yemeye gidelim mi? Doğru mu?
Doğru.
Beş dakika kabrinizde duruyorlar mı da? Bayramdan bayrama giderlerse, yıldan yıla gelirlerse oğlun kızın, zaten dedeysen torunlar hiç tanımazlar, sen onu söyleyeyim. Sadece oğlun kızın gelecek kabrine. Onlar da yılda bir kere gelecek, on dakika bak. Nereye kebap yemeye? Nereye gezmeye? Nereye tozmaya? Doğru mu? E o oğlun için, o kızın için sen sabah namazını kaçırmıştın be. Yatsıyı kılmamıştın. Belki haram yedin, haram kazandın, müşteriyi kandırdın, müşteriyi aldattın, yalan söyledin, kandırdın, şunu yaptın, alevere belevere. Niye? Para kazanacak da oğluna kızına bırakacak diye. Oğlun kızın sana Fatiha'yı zor okuyor be. Değer mi? Değmez. O oğlun kızın için para kazanacağım da cehenneme gideceğim. Hocam biz işte para kazanmayalım mı? Elbette Müslüman zengin olacak. Elbette Müslüman güçlü olacak. Elbette Müslüman kuvvetli olacak. Elbette Müslüman güçlü olacak ama o gücünü, o kuvvetini Allah yolunda harcar. Kur'an yolunda harcarsa bir anlam ifade eder. Allah yolunda, Kur'an yolunda malını, canını, mülkünü harcayamadıktan sonra bir anlam ifade etmez cemaat-i müslimin. Onun için bak beş dakika, on dakika. Hocam nereden biliyorsun? Ben de öyle yapıyorum babamın mezarında. Fazla durmuyoruz ki. on dakika sonra sıkılıyoruz. on beş dakika sonra bunalıyoruz. Hadi baba ben gidiyorum diyorum, adamcağızın sesi de çıkmıyor.
Ya evlatlar ne yapıyorlar abi? Babayın kazandığı malı, mülkü bir dakikada ne yapıyorlar? Talan ediyorlar. Talan. Aa, o kavga zaten mal için sorma. Bugün kardeş kardeşe selam vermiyor. Efendim evine gitmiyor. Ben diyor kardeşimle konuşmuyorum diyor. Bacıma küsüm diyor. Bir daha diyor dokuz yıldır konuşmuyorum bacımla. Zıkkımın kökünü konuşma alçak adam. Niye konuşmuyorsun? Dünya menfaati için. Allah için değil yani. Bacım namaz kılmıyor, Kur'an okumuyor, Allah demiyor diye değil. Babasının malından o fazla almış, o fazla almış. Alsın lan korkma, o da bırakıp gidecek. Kalmayacak. E onun onda mı kalacak? Benimkine kalsa ne olacak? Benimki de sövecek, onunki de sövecek. Ne olmuş yani? Kalmasın. Onun için evladın için, kızın için mal, mülk yapacağım diye harama girme, faiz yeme, yalan söyleme, müşterini aldatma, kandırma. Kibirlenip gururlanıp da secdeden geriye kalma. Rabbim bizleri ömrünü Allah yolunda, Kur'an yolunda, iman yolunda tüketebilen kullarından eylesin cemaat-i müslimin. O ölüm gelecek. Kaçış var mı? Kullu nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Yaşayan her canlı, nefes alıp veren her varlık mutlak, mutlak surette bir ölümü tadacaktır. Ölümden kaçış yok.